Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Müslüme. Oğluma Trendyol'dan bir bisiklet siparişi verdim. O da geldi, on altı jant arkadaşlar. Ee, kutusunu açalım, ürüne bir beraber bakalım istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Heyecanlısın?
Heyecanlıyım. Açıyorum.
Tamam.
Ee, heyecanlı mısınız hepiniz?
Eh, evet eminim hayır.
Açmamı istiyor musunuz?
Evet.
Açıyorum.
Aç dostum.
Şurayı açayım. Aa.
Hı.
Hoppala. Açtım.
Hoppala.
Açtım.
Neresi açılıyor acaba? Şöyle bir çevirelim bebeğim.
Hoppala.
Rastgele yırtalım mı şuradan?
Allah.
Açtım gitti. Hı, tamamdır, süper. İşte burada geliyor. Aa, kuruluymuş Fahri.
Allah. Ne?
Kurulu.
Nasıl?
Bildiğin kurulu. Demonte gelecek zannediyordum ben. Yani biz montajını yapacağız zannediyordum.
Arkadaşlar bakın bisikletimi.
Kuruluymuş.
Dur biraz şunu çekelim.
Hı hı. Çok güzel değil mi?
Of of. Çık çık.
Ha, biraz da yine de demonte. Her yeri kurulu değil. Oo, harika görünmüyor ama.
Oo.
Hı?
Bu yine de şöyle bence. Kaldırayım kötü. Hadi bakalım kaç tane.
Kafana düşecek kutu. <laughs> Kutuyu güzel koy.
Ama düşmüş aşağına. Kaldıralım ilk önce. Şimdi arkadaşlar şuna bakarım bu.
O nedir? Hah, sepeti. Aç bakalım neler var içinde.
Sepeti. Şu anne açar mı şu sepetini?
Tamam.
Hoppala.
Gel bakalım.
Aa. Ama beni elime için ne sokacağım senin sokmayacağım.
Tamam.
İlk şeyimiz koltuk.
Koltuk, evet. O ne?
İkinci şeyimiz bulan nereye?
Bakalım. Aa, koltuğun alt kısmı olmalı bu.
Ha, koltuk.
Şuraya montajını yapacağız sanırım.
Ulaşı şula nereye ki? Evet, amca.
Bakalım çıkar. Tahmin edebiliriz. Bunlar ne sence?
Bunları ben bilmiyorum.
Düşün bakalım ne olabilir, ne olabilir? Mini mini tekerler.
Mini mini tekerlere evet. Mini mini tekerlere bakabilir miyim?
Tabii ki.
Anne bu ne?
Arka tekerlerin tabii ki de.
Oo, aç aç aç.
Ay çıktı.
Bak.
Şu da montajında kullanacağımız aparatlar. Bu da diğer tekerimiz.
Anne şöyle koyarım.
Hı hı. Bunlar da aparatlar yine. Kaybetmeyelim yoksa montajını yapamayız.
Alıyorum. Far. Ha.
O far değil bebeğim. Evet, far ışıkları var gibi ama pedal bunlar.
Pedere niye ışık koymuşlar?
Şuraları gece olduğunda yansısın ki arabalar seni fark etsin diye.
Evet, diğer malzemeleri de çıkar. Süper. Ama pedalın malzemelerini karıştırmasak mıydık? Neyse, ben ayırabilirim. Şu da nasıl kuracağımız sanırım.
Bu ne?
O sence ne olabilir?
Bence bu kaş.
Ne?
Kaş.
<laughs> Kaska benziyor değil mi? Kask değil ama o bir sepet. Bisikletinin önüne takacağız ki içine eşyalarını koyabilesin.
Oy. Oo ne güzel. Bu şunu kaldırayım mı?
İstiyorsan neden olmasın?
Bisikletin parçalarını gösterdim fakat hiçbir kurulumunu yapamadım arkadaşlar. Çünkü elimde pensedir, diğer malzemedir hiçbir şey yoktu. O yüzden dedesinin yanına geldik. Şimdi dedesi bizim için montajını yaptı. Montajı nasıl yaptığımı ayrıntılarıyla çekmedim arkadaşlar. Ürünün montajının nasıl yapıldığını bizde Trendyol'da bu ürünün altında videolar kısmı var. Oradan izleyerekten yaptık. Siz de oradan yapabilirsiniz. Ben bisikleti çok beğendim arkadaşlar. Fiyatı da uygun. Fiyatına göre de çok çok kaliteli buldum ben. Ailem de çok beğendi. Sizler de isterseniz sipariş verebilirsiniz.
Tak tak tak.
İstersen dışarıda yap. <laughs> Çok heyecanlısın galiba. <laughs> Seni çok seviyorum ben. Süpersin. Yaklaşabilirsin. Yaklaş bisikletine. Sorun yok. Evet, daha rahat o zaman. Gel. Gel bakalım. Ben indirmemi ister misin? Başarır mısın? Bravo. Bravo. Hadi bin bakalım. <laughs> Ne yapayım abla, sen nasılsın?
Sevindi de.
Ha, sevindi.
Kaç aldın?
bin sekiz yüz aldım.
İyi kız.
üç taksitle aldım.
İyi. Şeyden mi aldın, zengenden mi?
altı yüz altı internetten aldım.
Ha, internet.
Sipariş verdim, kargoyla geldi.
Öyle iyi. Değilse buralar pahalı.
Pahalı ya, üç, üç buçuk, dört istiyorlar.
Ha, bu iyi, iyi olmuş.
Uyguna bulunca aldım. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.